Bu haftalık maçı bitiriyor
Gol,
Ya kardeşim
yani.
gol atıyor, gol.
ben de sana diyorum ki şu anda iki sıfır öne geçecek. Senin Kaan giderse iki sıfır.
iki sıfır öne geç, tamam geçecek. Kabul, kabul.
Ben de sana diyorum ki bu halk eğer o yediliği istemiyorsa bu gece Bora'yı yollar diyorum.
Kabul.
Türkçe anlatıyorum.
Hayır.
O da farklı bir tez savunuyor. O, bu konu çözülmeyecek belli oldu.
Evet.
Hemen ben e, Survivor Extra işte geri dönüyorum efendim. Dimitra'nın Beyaz Atlı Prensi demiş ki bize e, tweet atıyor sağ olsun ama tabii Dimitra'nın Beyaz Atlı Prensi deyince zaten Dimitra tarafında olduğum belli oluyor da. Murat Özarı Türk takımındaki kadın yarışmacılara bakıyorum. Kendini yukarıda gören, birbirine iftira atan, dedikodu yapan kişiler varken hangi yarışmacıyı destekleyeyim? Yunan takımı kızları gibi kendi işlerine baksalar, başkaları ile uğraşmasalar fena mı demiş.
Bir dakika, Murat Özarı'yı niye başladın onu anlamadım.
Sana
Size söylüyor hani
Ha, bana söylüyor ha.
söylüyor abi.
size söylüyor.
Anladım. Ne diyor?
Diyor ki yani Dimitra'nın Beyaz Atlı Prensi diyor ki Türk takımındaki kadın yarışmacılara bakıyorum diyor.
Evet. Evet.
Yalan.
Kendini yukarıda gören, birbirine iftira atan, dedikodu yapan kişiler varken ben hangi kadın yarışmacıyı destekleyeyim diyor. Zaten Dimitra'nın Beyaz Atlı Prensi olduğu için adı da kendisi Dimitra'yı
Ha yani ha anladım. O
Yani zaten
destekliyor galiba.
diyor ki bizde
performansları da yok. Yalan dolan.
Yunan takımı kızları diyor kendi işlerine bakıyorlar, başkalarıyla uğraşmıyorlar.
Evet.
Bizimkiler de öyle yapsa fena mı diyor.
yo dediği şöyle doğru. Bizimkiler düzelsin düşüncesinde olsa bana göre daha güzel. Yani bizim kadınlarımız düzelsin, keşke düzelsin. Bizim kadınlarımız başarılı olsun. O ben o yola giderim yani. Ama o diyor ki ben onları mı tutacağım diyor. Ben diyor Yunan takımından bir kadın tutarım diyor.
Tutarım diyor.
Bence onu yapacağına Türklerin düzelmesini düşünsün.
Peki siz siz Türkleri, Türk kadınlarının bu düzeleceğine inanıyor musunuz burada?
Ben inanmıyorum.
Türk kadınları derken yani
Ya şu anda içerideki hani biz de burada alıştık ya hani burada bu,
evet.
Ben inanmıyorum. Daha da kötü gideceğini
bunu çok konuş, konuştuk ya.
Evet.
düşünüyorum.
Biz karşı takımla ilgili şifreleri çözmemiz gerekirken kendi içimizi yiyoruz diye.
Evet. Evet.
Siz bu sistemin düzeleceğine inanıyor musunuz?
Düz, şöyle düzelecek. E, Sabriye girecek. Bütün her şeyi döndürecek.
Eyvah, ben bir şey söyleyeyim mi?
Daha da berbat, daha, daha da berbat olacak.
Sabriye gelecek. Allah'ım o kazan var ya. Fokur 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 fokur.
Hayır, kazan kaynayabilir ama Sabriye onlara şöyle yapacak.
Aslında
Orada kazan ama Sabriye hani
hepsinin planını bozacak. Darma duman edecek orayı.
Sabriye niye plan bozulacak biliyor musun? Sabriye fenomen bir yarışmacı.
Her şeyi bozacak. Evet.
Kitlesi de olan bir zamanda kitlesi vardı. Şu an ne kadar bilmiyorum yani de hani var, illaki vardır da yani hani Sabriye yarıştığı sene fenomen olan bir yarışmacı.
Hala var yani. Ciddi anlamda var.
Şimdi az önce Furkan dedi ki Seda kitleleri arkasından sürükleyebilir tek olsa dedi. Hayır efendim. Seda fenomen olabilecek tarzda bir yarışmacı değil.
E, o ama performans olarak
Orada bir isim var, fenomen olacak bir isim var. Sadece bir isim, Hikmet. Hikmet tek takılsa Hikmet fenomen olabilir. Ama olamayacak bu gidişle.
fenomen bir senede
Ben diğer
Ve iki
fenomen olur mu?
yarışmacı ben diğer yarışmacılara kıyasla söylüyorum Semih.
kişi
piyasada yani kendi
Ben diyorum ki
gene o, tabii, olmaz.
içlerinde.
o zaman sen o zaman ben de sana şu soruyla geleceğim.
Olmaz.
O zaman Melisa, Büşra, Ecem, Sude.
Olmaz. Onlar da olmaz.
Abi bir dakika ben bak sana soru soruyorum.
Melisa, Büşra, Ecem, Sude Seda'dan daha mı çok kitleleri sürükleyebilecek karakterler?
Yo.
Hiçbiri sürükleyemez.
Ya kızlar zaten hani
Sen
Ben de sana...
ben...
ben kıyas yapmıyorum. Seda da yapamaz.
Ben yapıyorum o kıyası işte.
Tamam sen yapıyorsun da ben...
Ben diyorum ki şu anda Seda niçin bu burada yürür diyorum ben.
Kitle sürüklemek, kitle sürüklemek fenomen olup kitleyi nasıl
Fenomen, fenomen,
Değil değil.
sürüklersin biliyor musun?
ben Seda fenomen olur demiyorum. Ben diyorum ki şu anda bizim elimizdeki kitle, bak şundan
Kit, kit, ama kitle dedin sen kitle nasıl yapıyorsun?
Ya şampiyonluğa yürür.
bahsediyorum. Elimizdeki kadroya bak, ben elimdeki kadroya baktığım zaman bu kadınlar içerisinde
Kitle sürüklemeyi boş ver. Evet.
Başarılı olur o ayrı bir şey.
en çok insanlardan büyük bir yanlış gör, yapmadığı sürece destek görecek insan Seda'dır
Destek görür.
Evet.
diyorum ben de şimdi. Ne diyeyim burada, Büşra mıdır diyeyim şimdi ben burada.
Destek insanlar insanlar sadece onun başarısı, insanlar başarısını takdir eder ama kitle sürüklemek başka.
Melisa mı diyelim yani?
Kit, kitle dediğin Sabriye'nin bir kitlesi var evet.
Fenomen olacak değil mi?
Bak
Hikmet'in de istesi olabilirdi. Kitleyi kim yapar biliyor musun? Atakan ve Yusuf. Kitle şöyle, çünkü onlara şu an bir yanlış yapılıyor. Bu iş böyle devam ederse halk orada tepkisini koyacaktır işte. Anladın mı?
ben şunu da gördüm sosyal medyada. Böyle kitleler, mitleler, ikili, üçlü böyle atıyorum Atakan Yusuf kitlesi diyelim. Hepsinin e, şeyine bakıyorum, sonuçlarına bakıyorum. Sabriye var ya açık ara önde. Hepsinden. Hani bir, bir kişi olarak düşünme.
Evet.
Atıyorum Sabriye Hikmet olarak düşünme. Grup olarak düşün. Hepsini almış başını gitmiş yani
Bravo.
Kitleyi nasıl alırsın arkandan biliyor musun?
Sabriye. İnşallah biraz da başarılı olur Sabriye.
Kim?
Yürür gider.
Ya insanları
Ya.
Evet.
eğlendirirsin. Sabriye öyle, o şekilde bir ikon oldu, fenomen oldu. O şekilde insanlar ona destek olur. İsminden bahsettir. Ya da ideolojilerinle insanları sürüklersin. Sema maalesef öyle düşünceleriyle ön planda olan bir isim değil.
Seda.
Bor, Seda. Bora evet düşünceleriyle ön planda olmaya çalışan bir isim. Ama düşünceleri çok fazla kabul göreceğini düşünmüyorum.
Seda'nın, Seda'nın bak şimdi.
Ama Yusuf ve Atakan şu an düşüncelerini söylemeye başladılar.
Başladı. Seda şunu, tek yolu şu. Seda'nın. Mesela Dalaka. Şimdi siz Dalaka, sizi o konuya da geleceğim.
Evet.
Dalaka nerede, Dalaka nerede diyorsunuz? üçte üç yapmış.
Ben demedim be.
Şimdi
Yok dün biz konuştuk.
Diyorsunuz diyor da ben...
Hani kötü bir giriş yaptı.
siz demediniz.
Yani kötü kötü yani.
Kötü bir giriş yaptı. Abartıldığı kadar değil dedi. Murat Özarı söyledi.
Evet. Yani
üçte üç yapmış.
Buradan geldi o.
ben böyle şatafatlı bir giriş yapmasını isterdim.
Buradan geldi.
Atıyorum mesela ben karşı takıma geçtiğimde değil mi?
Ama işte bu evet.
O gönüllü takımına geçtiğimde gelir gelmez bir etkim olmuştu o takıma. Hani sakattım bilmem.
Ama Nagihan şöyle düşün.
Ama şimdi Dalaka tecrübeli.
Hı hı.
Aynı zamanda da aktif atlet. Gittiği anda orada böyle bir rüzgar estirmesi lazımdı. Gider gitmez.
Estiriyor işte, başladı.
Evet.
Ama şimdi şöyle bir şey var.
Başladı ama ilk
Bu
Ama işte
girişinde onu göremedik.
Nagihan o Survivor maratonu uzun bir maraton.
Evet.
Yani orada çıktığı ilk maçta başarılı olacak. Yani bana ben bir ayın sonundaki sonuçlara bakarım biraz yani.
bu Dalaka'nın olayı şeye benzedi abi. İşte dün de mi söyledim ben size? Ne zaman söyledim?
Dün dün.
Ha, hani bu sinema olayını dün mü söyledim?
Dün dün.
Ha, yani bir arkadaş arasında oturursun der ki bir...
Benzemedi, hala aynı şeyi söylüyorsun Murat abi. Ne?
Şu an çok iyi ama. Dün dün
Diyor ki filmi iyi derler, git derler bak hayal kırıklığı.
He.
Hayal kırıklığı var mı burada? Senin dediğin çürüdü
hayır.
Hayal kırıklığı
şu an.
Yani biz bak biz bu dünkü
demiyorum kardeşim ben. Dalaka oraya gelecek.
İyi, kızı iyi.
izlediğimiz
Dalaka oraya gelecek.
Ya iyi derken dalaka zaten bu.
İyi.
İyi de ilk gelişinde böyle yani feci bir giriş yapacak filan.
İyi.
İlk girişinde öyle yapmadı.
E ne yapacak onu anlamadım ben.
Sayı kaptırmadan
Oyuna çıkacak ne
Abicim
böyle.
yapacak?
ya ya kardeşim biz dalaka dalaka dedi.
Takla ata ata mı bitirecek parkuru?
Dalaka sanki gelecek oraya uçacak uçacak havada havada uçacak gibi.
İşte şimdi dün üçte üç yapmış yani.
Tamam.
Ne istiyorsun?
Ya üçte
İşte biz bunu ilk oyunlarında bekliyorduk.
ya keşke uçmasın zaten.
Nasıl ilk oyundan kaç kere ikinci oyunu bu?
Hani
İlk o, ikinci
Ben uçsun istemem ki abi.
tamam ilk değil.
oyunu.
İlk oyunda sayıda kaybetti.
İki kere Seda'yı yenmiş.
Kaybedebiliyor.
İki tane kaybetti.
Kim?
İki kere Seda'yı yenmiş.
Evet.
Bir kere Büşra'yı yenmiş. Şimdi Seda'nın da ben sana yürüyeceği yolu da söyleyeyim. Tek bir şansı var. Afrodit'i de, Dimitra'yı da, Dalaka'yı da parkura gömecek.
Gömecek.
Ondan sonra diyecek, diyecekler ki bu kadına helal olsun.
Halktan takdiri, halkın takdirini kazanacak. Heh.
Herkesi yendi geçti. Oyumuz onadır diyecek.
Sence yapabilecek mi?
Bakalım
Bence zor.
Bence yapamayacak.
göreceğiz.
Bence zor biraz.
İşte o yapım.
Ben Seda mı?
Bu işlere girdikten sonra konsantrasyonu bozulmaya başladı.
Yapar yapar Seda yapar Seda.
Seda'yı ilk defa ağlamaklı gördük bir röportajında. yirmi günlük Atakan bana onu diyemez.
Ya o ağlar iki dakika ağlar.
Ben başka işlere girdi şu an.
Bir şeye girdi yok ya o yener.
Bak şimdi
Girdi girdi.
Nereye girdi?
Seda'nın e, performansı iyi. Bizim takımın en iyi kızı. Ama şimdi oraya Dalaka geldi. Dimitra var. Elfida hiç.
El,
Afrodit var.
Afrodit var.
Elfida,
Elfida var.
Hakikaten hani böyle onlarla baş edebilecek mi?
Afrodite.
Önemli olan bu zaten.
Tabii onların kadınları çok iyi.
O psikolojiyi sağlam tutabilecek mi? Psikolojinin yanında bu ayak kaydırma operasyonlarına girdiği takdirde parkurda da çöküş yaşayacaktır.
Evet.
Atışlarına geldiğimiz takdirde de zaten ya çok iyi atıyor ya çok kötü atıyor.
Evet.
Mesela dünkü oyunlarında da şansı aldığı oyunlar oldu. Ama bu şey Seda'nın.
Kimin? Seda'nın. Ha.
Hı hı. Hani tek atışında ikili üçlü.
Şimdi Sabriye gelecek ya.
Bu şekilde
Seda'nın orada bir de bir rahatsızlığı olacak bence.
e, haliyle olacaktır mutlaka
Ha bu arada
Yani.
yani. O Allah'ın emri.
Niye?
Başka işlere girecek dediğim bu.
Hı hı.
Niye rahatsız olsun ya?
Yani oyunlardan kafa oyunlardan yüzde elli oyunda olacak.
Benim yanıma benim yanıma yar, bana yardım edecek bir insanın gelmesi beni niye rahatsız etsin abi?
Sabriye, sence Sabriye ikinci adam mı olur yoksa Sabriye ön plandaki isim mi olur bu sene?
Sabri'ye yardım olarak direkt yani kafaya oynar
Ya
Ya yanıma
kesin.
abicim.
yardımcı gelecek. Bak şimdi bakış açısına bak.
Evet.
Sabriye'den yardımcı falan olmaz. O Adem'le hikayesinde Adem çok güçlü bir figürdü.
Ya yardım bir dakika abi. Ben de sen ya sen tamam da sen şimdi Seda ile ya Seda ile Sabriye'nin arasındaki bağları sen mi karar veriyorsun?
Adem'in yanında tamam öyle durdu. Şimdi Sabriye tecrübeli olarak geliyor. Görürsün.
Ya görürsün de ben de görmeyeceğimi iddia ediyorum. Sen görürsün diyorsun.
Tamam, iddia.
Benim de iddiam Sabriye ile.
Bunlar kayıtlara geçsin Furkan'cığım.
Ya kayıtlar ya ister.
Ben diyorum ki Sabriye ile Seda iyi anlaşamayacak.
Tamam sen yani sanki sen kazansan Oscar mı verecekler yani?
Ego, egosal. Egosal.
E tamam olabilir.
Hala burada bir öngörüde bulunuyorsun.
Senin dediğin olur, benim dediğim olur. Sanki Oscar verecek senin dediğin olur.
Niye şimdi kayda alınsın deyince korktun?
Ben de diyorum ki ben de diyorum ki kardeşim Seda ben olsam ben olsam Seda'nın yerinde yanıma e, mücadele ederken yanıma bir, bana destek verecek kuvvetli bir arkadaşım gelsin isterim.
Kayıtlarda var.
Sen ama o gözle bakmıyorsun. Sen diyorsun ki kıskanır birbirini birbirini.
Böyle ben değil.
Ne alakası var?
Bak şimdi bak Murat abi bak beni nasıl atıyor şimdi halkın önüne.
Abi
Sen o gözle, ben o gözle bakmıyorum değil. Ben yorumcuyum burada. Ben gidişatı yorumluyorum. Şimdiki zamanı yorumluyorum. Geçmişi de yorumluyorum.
E tamam.
Öyle olmayacağını iddia ediyorum.
Evet.
Şimdi sen böyle söyleyince bana eleştiriler başlıyor.
yani Can,
Ama ondan sonra ben bir hafta sonra özür bekliyorum o zaman.
ben
Ben
Niye ben halk ben yani burada bizi sen
Seda'yla
ön, sen beni şimdi diyorsun ki sen öyle istiyorsun. Öyle bir şey istemiyorum ben.
Yok yok hayır. Ya ne alakası var?
Anlaşsınlar herkes güllük gülistanlık olsun orası.
Ya ben ki evet güllük gülistanlık değil.
Ama öyle bir şey yok.
Ben sana diyorum ki Seda ile Sabriye Orada ya anlaşamayacak, sen anlaşamayacak diyorsun.
Yok. Anlaşamayacak.
Ben de anlaşacak diyorum.
Ben de anlaşacak diyor. Evet efendim, Survivor Extra'ya hashtag ile birkaç soru gelmiş. Onları Refika Demireller demiş ki onlar takımın sağlığını ve düzgün eksiltmeyi, eksilmeyi gözetlemiyorlar, düşünmüyorlar maalesef. O yüzden Semih'e katılıyorum demiş bizim tartışmamız sonucunda da.
Teşekkür ederim.
Yani ne zaman ki
Geri realist insanları severim.
Ee, Gülay Hanım ve Gül Sevde Hanım aynı tweet'i ikisi de paylaşmışlar.
evet.
Türk yarışmacılara ne kadar kızsam da gidip de Yunan yarışmacılardan kimseyi desteklemem. Ben milliyetçi bir insanım. Afrodit'i destekleyeceğime Sabriye Şengül'ü desteklerim. Murat Özarı'ya katılıyorum demişler.
Ben de aynı fikirdeyim.
Biz de aynı fikirdeyiz.
<laughs> Murat abi hepsine <laughs> olur da
Ben de aynı fikirdeyim.
Ya sen hakikaten sen ya bize kafa yapıyorsun.
Aha. Ama iki, bir şey diyeceğim.
Abi kafa yapıyorsan açık açık söyle ya.
Siz şaka gibisiniz ha. Şimdi az önce beni destekleyen tweetle bu tweet taban tabana zıt tweetler değil ki.
Bize kafa yapıyorsun diyor.
Anlamadım ben. O farklı bir şey, bu farklı bir şey.
Yok yok, Murat abinin söylemine ben güldüm,
Buna da destekliyorum ben.
Murat abi bütün
kahkaha attım.
Aynı fikirdeyim.
Bizimle kafa buluyorsun falan diyor.
Aynı fikirdeyim.
Abi bu her yere oynuyor ya.
Nasıl her yere oynuyor? Farklı şeyler değil ki.
Abi tamam da yazan en son yazan sana senin fikrine katılmıyor.
Nasıl benim fikrime katılmıyor?
En son yazan senin fikrine katılmıyor.
Tamam sen şunu anlamıyorsun. Bir, bir önce okuduğu tweetle bu tweet farklı tweetler değil
Tamam o da bana katılmıyor.
farklı.
ki.
Nasıl
Nasıl farklı ya?
Senin son yazan, son yazan kişi senin fikirlerine katılmıyor.
farklı ya? Son yazan sana katılmıyor.
Nasıl benim fikirlerime katılmıyor?
Ya
Ben şey mi dedim, Afrodit'i mi
Ben ne diyor bak cümleyi söyleyeyim.
Allah Allah.
Hayır öyle demiyor.
desteklerim dedim kardeşim. Bak siz var ya çok tehlikelisiniz
Ya bir dakika. Bir
Hayır öyle demiyor.
ikiniz.
dakika bir dakika.
Hayır öyle demiyor. Bak ne diyor?
Ne diyor?
Afrodit'i destekledin demedik sen.
Bir daha oku abi, anlamıyor.
Tamam. Son tweet sana katılmıyor diyorsun.
Yangın yerine verme ortalığı. Türk
Son tweet sana katılmıyor.
Dur dinle abi.
yarışmacılara, Türk yarışmacılara ne kadar kızsam da,
Tamam. Tamam.
Evet.
ne kadar onlara kızsam da gidip de Yunan yarışmacılardan kimseyi desteklemem.
Tamam. Benim bu, bu tweetle karşı aykırı bir cümlemi çıkarsın biri burada. Nasıl benim söylediğimi desteklemiyor?
Ne dediniz açıklayın.
Nasıl ne dediniz? Ben bununla ilgili ben her zaman milliyetçi bir adamım diyorum.
Açıklayın. Ne dediniz?
Yunan...
Allah Allah.
Allah Allah,
Ya
Ya hepimiz
onunla ne
sana kimse milliyetçi
milliyetçiyiz ya.
alakası var be abi ya?
Tamam, ben Yunanları mı
Hepimiz ülkemizi temsil
Sen olayı başka yere
destekliyorum?
ettik.
Ben de desteklemem.
götürmeye çalışıyorsun Semih.
Evet.
Ben de desteklemem.
Şimdi milliyetçilik olayına girersek hepimiz milliyetçiyiz.
Ben de bu tweetle katılıyorum.
Hayır.
Hepimiz bu ülke için.
Bu tweet, bu tweet benim nasıl düşünceme katılmayan bir tweet, onu anlamadım.
Değil mi abicim?
Onu açıkla.
Ee, burada konuşmayı yapan sizsiniz. Siz cümlelerin bir tartışma içerisine girdik ya.
Hangi konuşmayı ben?
Daha demin tartışma.
Ben de şunu anlatıyorum. İlk beni destekleyen bir tweet okudun ya.
Evet.
E şimdi bir tweet okudun. İlk tweette benim ismim geçiyor. İkinci tweette Murat abinin ismi geçiyor.
Evet.
Ama bu okuduğun tweetler taban tabana zıt tweetler değil.
Taban taban yüzde yüz zıt. Ama bak şu buradaki fark şu. Biz şunu konuştuk. Tartıştığımız konu şu çerçevede geziyorsa okey.
Evet.
Biz dedik ki bazı karakterler vardır. Ya Türkiye öyle bir nokta geldi ki Union Survivor'daki Türk takımı kendi en iyi yarışmacılarını potaya çıkartıyorlar. E insanlar da bunları izlerken der ki ya kardeşim siz kendinize sahip çıkmıyorsunuz.
Evet.
Biz size niye sahip çıkalım, sizi destekleyelim?
Ben öyle bir şey demedim.